İnsan intihar ettiğinde ecelin önlemi almış, ecelini önemi almış olur. Ecel değişmeyen bir yaşam mıdır? Ecel konusunda İman Risalesi'nde güzel bir bölüm var. Orayı okumanızı tavsiye ederim. Hocam 2005 yılında Kitap Postası adlı dergide sizinle yapılan söyleşide yazmak istediğiniz eserleri var mı diye soruldu. Siz de hocam 400 hadisten oluşan bir projem var demiştiniz. Hocam bu çalışmayla alaka bizi bilgilendirir misiniz? Evet. Öyle bir dosyam var ve sürüyor. Allah nasip ederse inşallah önce 40 hadis sonra 400 hadis. Hatta efendim bayağı da ilerlemiş bir dosya bu. Bendenizin hadisle irtibatını çoğu dışarıdan tanıyanlar bilmezler. Oysa bir insanın tefsirle irtibatı varsa hadisle irtibatını kesemez. Sünnet kitabın beyanıdır. Sünnet dediğiniz şey Kur'an'ın hayata dönüşmüşüdür. O olmadan nasıl anlayacağız? Onun için de yıllar yılı dedim ya, bundan yıllar yıllar önce, belki o 17 yıl, 18 yıl önce Kütüb-ü Sitte'yi Cami'ül Usul'den, İbn Cezeri'nin Cami'ül Usul'ünden 2 sene, 2,5-3 sene süren, tam hatırlamıyorum, uzun bir maraton sonucunda okuyup bitirmeden hadis hakkında konuşmadım. Cami'ül Usul'ü okurken de notlar aldım. Hadisler çıkardım. Bugün ciddi bir biçimde hadis yorumuna ihtiyaç var. Yani nasıl Kur'an'ı yorumsuz insanlar yanlış anlıyorlarsa hadisi de yorumsuz yanlış anlıyorlar. Onun için hadis yorumuna, tefsir demiyorum, tefsir Kur'an için kullanıldığı için hadis yorumuna, hadis şerhlerine ihtiyaç var. Şerhli hadislere ihtiyaç var. Onun için inşallah bu konuda Kur'an çalışmalarımın ardından, meal ve tefsir çalışmamın ardından o dosyaya döneceğim. Kayseri Hilalder'den selam var hepinize. Biz de buradan Hilalder'e gönül dolusu selamlar iletiyoruz.